Evet sevgili izleyenler, gene biz katil zanlısıyla beraber. Selam ver kardeşim. Selam ver.
Aleyküm selam. <laughs>
<laughs> Selam al demedi.
Pardon, selamun aleyküm.
Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim bu kanalı ben, Ali kardeşim, Özcan, Serhat, bazı arkadaşlarımız var. Dört kişi bir kanal kurmaya karar verdik ve bu şekilde e, sizin de desteklerinizle bu YouTube'a attığımız videoların beğeniyle, like'larla, yorumlarınızla, aboneliklerinizle daha da büyüyece- büyüyebileceğimize inanıyoruz.
Şenlendirin ortalığı, onu demek istiyor. <laughs>
Ondan sonracığıma e, yorumlardan işte elektrik konusunda herhangi bir şekilde bilgi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz herhangi bir şey.
Ücrete tabidir. Ekstra ücret. <laughs>
Siz, arka, <laughs> siz kardeşime bakmayın. O önemli bir insan değildi zaten.
Oğlum şaka baka bir yana artık X-ray'den geçerken sürekli öteceğim.
Ne için?
Az önce spiralle çalışırken bütün kıymıklar etime saplandı amına koyayım.
<laughs> Allah.
<laughs> Oğlum göğsümden böyle
Oğlum dur ya, bir dakika bir dakika. İlk başta ailemizle bir tanışma versiyonu olsun kardeşim, bir dur. Ee, işte ondan sonra arkadaşlar e, nasıl ne bilgiler istiyorsanız yorumlardan yazıp e, size destek olabilmemizi istiyorsanız eğer yorumlardan işte istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Her türlü yardım ve desteğe sahipsiniz. O gözlerini oyarım senin. O gözlerini oyarım senin. Tamam mı? Fazla şey yapma. Kim var? Neyse arkadaşlar, bu video e, sadece tanıtım amaçlıydı. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz sonra.
Ciao.